Z kuşağının kendi arasında artık yeni bir dil var.
Hello, how are you?
Birini sevmediğin zaman ben onu ghostladım diyor musun?
Ha, evet. O artık yani sosyal medyada bir anlam yani.
İngilizce kelimenin sonuna veya başına Türkçe ek getiriyorlar. Yeni bir kavram ortaya çıkarıyorlar. Z kuşağı bu olaya dijital dünya dili diyor.
Ya kesin kullanıyorumdur eminim gündelik hayatımda.
Okay, yes durmadan.
Ha evet, öyle şeyler kullanıyoruz. Okay, yes. Ghostlayalım, red flag. <laughs> Bunların hepsini diyoruz. <laughs> Biraz artık bence herkes de alışkanlık oldu internette görmekten.
Örneğin biriyle samimiyetlerini bitirdiklerinde kırgınım ya da küstüm kelimesi yerine ghostladım kelimesini kullanıyorlar.
Ayrıca dediklerini anlamayanlar ise boomer olarak nitelendiriyorlar. Yani hızla gelişen dijital dünyaya adapte olamamış insan sıfatını yapıştırıyorlar. Z kuşağı bu dili kullanırken hızlı olduğunu ve dijital dünyayla bütünleştiklerini savunuyor. Teknolojik ürünlerin ve plazaların dilinin bu olduğunu ifade ediyorlar.
Bölümüm İngilizce öğretmenliği olduğu için ister istemez kullanıyorum. Ya biraz ofis İngilizcesine kaçıyor yani. Bu yüzden biraz şikayetçiyim ama yani zaten biriyle buluşalım demiyoruz artık çoğu genç olarak. Biriyle bir date çıkalım. Kelimeler artık yani Türkçenin maalesef gündelik hayatın bir parçası oldu.
Yabancı kelime ile Türkçe kelimeyi birleştiren Z kuşağı kelime dağarcığını ilerletemiyor. Böylece kültür emperyalizminin kurbanı oluyor.
Sizin söylediklerinizin çoğunu kullanıyorum çünkü yabancı şarkılarda genel olarak görüyoruz bunları. Ve hani toplumumuzun içine artık bir yerden sonra entegre oldu bunların hepsi. Yani biz istesek de istemesek de. Biz mesela date'e çıkalım yerine randevuya gidelim mi demek çok oturmuyor bizim için ya.
Z kuşağı günde 400 kelimeden daha azıyla yaşamını devam ettiriyor. Çoğu zaman emojilerle veya çıkartmalarla derdini anlatmaya çalışıyor. Hatta yer yer Türkçe kelimeler yerine yabancı kelimeleri kullanıyor. Peki bu durumdan kurtulmak mümkün mü?
Yabancı kelimeler yerine Türkçe kelimeler kullanılmalı ve günde en az bir saat kitap okunmalı.
Ayrıca Türk dilini düzgün kullanmak için Türk Dil Kurumu'nun sözcüklerinden faydalanılabilir. Bu kapsamda Milli Eğitim Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çeşitli çalıştaylar gerçekleştiriyor. Böylece çocuk ve gençlerin dijital dünyanın zararlarından korunması hedefleniyor.
Çok kullandığım oluyor.
Mesela date'e çıkalım.
Kullanıyorum.
Peki sosyal medyanın etkisi olabilir mi?
Evet, kesinlikle sosyal medyanın etkisi olduğunu düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.